Teşekkür ederim. Çok kısa kendimi tanıtayım. Tarık Ertuğrul ben. A W S'te satış lideri olarak görev yapıyorum. Öncelikle bizi bu organizasyon için ve bizi bu harika organizasyona davet ettikleri için Barış Hanım ve ekibe ne tekrar teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir organizasyon. Ee, ben çok kısa A W S'in yapay zeka konusundaki duruşundan biraz bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz A W S yaklaşık bundan on altı yıl önce kuruldu. Kuruluşunda ilk adımı atan şu an Amazon'un C E O'su olan Andy Jassy. Andy Jassy aslında şöyle bir fikirle çıkıyor. Ya biz Amazon perakende için dünya üzerinde pek çok yerde veri merkezi kurduk. Yapay zeka, database ve benzer pek çok çözümümüz var. Biz bu çözümleri neden diğer müşterilerimiz için kullandırmıyoruz diye yola çıkıyor. Ve iki bin altı yılında herkes S üç olarak bilir ama ilk S N S servisiyle yola çıkıyoruz. Bugün geldiğimiz noktada iki yüz kırkın üzerindeki servisle birlikte dünya üzerindeki milyonlarca müşteriye hizmet veriyor durumdayız. Amazon ve A W S startup ekosistemine çok yakın bir şirket. Bunun temel nedeni aslında Amazon baktığınızda devasa bir startup. Amazon çalışanlarının LinkedIn'deki postlarına baktığınızda her zaman şunu görürsünüz: Every day is day one. Bu, bunun ve Amazon'un bir startup konseptine çalıştığını gösteren bir yapı. Yapay zeka Amazon'un içerisinde bizim çok fazla kullandığımız bir yapı aslında. Biliyorsunuz çok büyük fulfillment center'larımız var. Bir tane de Türkiye'de var ama özellikle yurt dışındakiler çok büyük. Bu süreçler hep yapay zeka ile yönetiliyor. Fulfillment süreç e, yapıların içerisindeki tüm süreçler, mesela Amazon'da stoklarda bazı ürünler azaldığı zaman yapay zeka tarafından yeniden sipariş ediliyor. İçerideki tüm süreçler, müşteri hizmetleri, bunların hepsine baktığınızda yapay zeka tarafından kontrol ediliyor. Tabii son günlerde yapay zekanın gelişimi özellikle üretken yapay zeka ile birlikte çok gelişti. Üretken yapay zeka I T sektöründe her ne kadar bir hype olarak görülse de ben bunu biraz internete benzetiyorum. Çoğu hype normalde aşağı doğru inerken bu bir platoda uzun süre hayatımızı etkileyecek ve kalacak gibi görünüyor. Yapay zeka konusunda Amazon'un duruşu diğer şirketlerden biraz daha farklı. Diğer şirketlerde hep şunu görüyoruz, tek bir dil modeli var ve her şeyi onunla çözmeye çalışılıyor. Amazon, A W S buna çok inanmıyor. Biz şunu söylüyoruz, pek çok use case var, binlerce use case var ve her use case için her L L M'in Avantajları ve dezavantajları var. Biz burada şirket olarak kullanıcılarımıza, müşterilerimize esnek çözümler sunma taraftarıyız. En üst katmana baktığınızda bizim Amazon'un kurumsal dijital asistanı Q'yu göreceksiniz. Q hazır bir paket, olduğu gibi kullanabilirsiniz. Ayrıca biz Q'yu diğer ürünlerimize de entegre etmeye başladık. Q'yu B I platformumuz olan QuickSight ile entegre ettik. QuickSight with Q'yu oluşturduk. Q'yu bizim call center uygulamamızla entegre ettik. Connect onun ismi. Connect with Q dedik. Call center agentları konuşmayı yaparken Q müşterilerle ilgili tarihçi bilgilerini getirip cross-selling ve upselling avantajlarını sunuyor. Q'yu uygulama geliştirme ile birlikte entegre ettik ve Amazon Developer with Q'yu elde ettik. Bir alt katmanda Amazon Bedrock var. Bedrock aslında bir platform. İçerisinde pek çok farklı ve popüler e, dil modelleri var. Altyapının maliyetlerine çok takılmadan tek bir A P I call'la istediğiniz dil modelini çağırabileceğiniz Amazon Bedrock'ta bir yapı sunuyoruz. Bunun içerisinde Amazon'un kendi e, re:Invent'te sunduğu Nova'yı da sunuyoruz. Aynı zamanda Mistral'ı da, Llama'yı da, popüler olan her şeyi siz burada istediğiniz use case'e göre kullanabiliyorsunuz. Şunu da diyebilirsiniz, ya ben kendi dil modelimi geliştirmek istiyorum. Hugging Face'te binlerce open source dil modeli var. Kendim train etmek istiyorum dediğinizde de Amazon'un SageMaker ile birlikte, kendi verinizle birlikte train edebiliyorsunuz. Güzel tarafı sizin veriniz alttaki dil modelinin train edilmesi için kesinlikle kullanılmıyor. Sadece ve sadece sizin modelinizin train edilmesi için kullanılıyor. Amazon'un bir de bilmediğiniz bir yönü daha var. Amazon aynı zamanda bir çip tasarımcısı. Biz Nvidia çiplerini kullanabildiğimiz gibi kendi geliştirdiğimiz Trainium, ki yakın zamanda Trainium ikiyi de duyurduk ve Inferentia ile birlikte hem modelleri train etmek için hem de train edilmiş modelleri çalıştırmak için yapılar sunuyoruz. O açıdan bakıldığında gerçekten çok katmanlı ve size esneklik sunan bir yapı ile birlikte Generative A I çözümlerini sunan bir şirket A W S diyerek sözü ben Mert'e bırakıyorum.
Teşekkür ederim. Bana çok anlatacak, e, çok güzel bir giriş yaptın. Çünkü teknolojiyi A W S gibi büyük bir firmayla uyguluyor olmak, sahada birçok startupta, birçok firmayla bunu geliştiriyor olmak bizler için büyük bir keyif. Böyle bir markanın ürünlerini Madlen gibi değerli startuplarda, A I üzerine çalışan startuplarda bunu başlatıyor olmak çok güzel. O nedenle ben Skyloop Cloud bu alanda neler yapıyor? Tarık, izninle biraz onlara başlayacağım. Çok güzel ürünlerimiz var. Çok büyük yatırımlar var. Yani milyar dolarların üzerinde bahsettiğimiz yatırım büyüklüklerinden bahsediyoruz. Bu teknolojileri kendi ürünlerimiz için, startupların üzerine çalıştığı ürünlerde devreye alırken Bizim önerimiz bir iş ortağıyla, bu Skyloop Cloud olabilir ya da X bir firma olabilir, bir iş ortağıyla buna başlamak. A I üzerine çalışan, Gen A I üzerine çalışan firmalar kendi pro-, sahaya sürmek istedikleri konuyla alakalı çok değerli bir mesai sarf ediyorlar. Biz de startup olduğumuz için bu yoğun, e, iş yükünün ne demek olduğunu tahmin ediyoruz. Peki bu, e, çözmek istenilen problemin içerisinde bu bulut teknolojilerini kullanmak için acaba bu bulut teknolojilerinin tüm detaylarını en iyi şekilde öğrenmeye gerek var mı sorusunda bence yok. Burada bir iş ortağıyla birlikte üretici firmaların desteğiyle sizin kurmak istediğiniz mimarileri, sizin kurmak istediğiniz altyapıları çalışabilirsiniz. Ve bu sahaya sürmek istediğiniz ürünün daha hızlı bir şekilde piyasada olmasına, daha büyüyebilir senaryolarda olmasına, daha güvenli mimarilerde çalışmasına sebep olabilir. A W S'in de bu noktada güzel bir aslında yetkilendirmesi ya da bir onaylama süreci var. Skyloop Cloud ileri seviye bir A W S iş ortağı. Bunu devam ettirirsek, şimdi Cloud'da en önemli başlıklardan bir tanesi Atakan nedir? DevOps'tur, değil mi? DevOps bilen insanlar olması, ekipte DevOps'u bulut sistemlerle uyguluyor olması. Gene A W S'in önemli yetkilendirmelerinden bir tanesi DevOps Competency üzerine. Skyloop Cloud bunu da geçtiğimiz aylarda kazandı. Bu bizim biraz daha startuplara gittiğimizde bakın biz A W S tarafından da değerlendirildik, böyle bir şeyi başarıyla yapabiliyoruz diyebiliyoruz. Peki burada fark eden nokta nedir? Fark eden noktada aslında baktığımızda dünyada elliye yakın firmanın sahip olduğu bir SaaS yetkilendirmesi var. Skyloop Cloud'da bunu şu an almış ve ürününüzü SaaS olarak kullandırmak istediğinizde, Marketplace'e geçirmek istediğinizde bunu yetkilendirilmiş, başarmış durumda. Peki bunlardan bence daha önemlisi nedir? Skyloop Cloud birçok değerli teknik arkadaşımızla, ekip arkadaşlarımızla bunları, e, bunları uyguluyoruz. Şu an gördüğünüz ellinin üzerinde sertifika sahip bir firma oluyor olmamız da bu, bunun bir göstergesi. Tek bir sayıyla geçmek istedim. Şirketimizin kurulduğundan beri yaklaşık dört sene oldu. Kurucumuz da eski bir A W S çalışanı. New York ofiste A W S'te çalışırken tersine bir beyin gücü, göçü başlatarak Türkiye'de bu sektörde bir firma kuralım, bunun üzerine eğilelim denilip şu an dört yüzün üzerinde startup'ta, enterprise şirkette bunu başarmış durumdayız. Birkaç örnek müşteri case'inden de vermek istedim. Bunların arasında üç tane firma var. Colendi, Trio Mobil ve BiTaksi şeklinde.
Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Şimdi de sözü Atakan'a veriyorum.
Çok teşekkürler Mert. Herkese merhabalar. Burada olmak büyük bir onur. Bu kadar güzel insanın karşısında Madlen'imizi anlatıyor olmak. Madlen ismini ve ilhamını Marcel Proust'un Kayıp Zamanı, Zamanın İzinde romanından alıyor. Madlen çikolatadan değil, siz sormadan söyleyeyim. <laughs> Ee, orada anlatıcı bir çaya Madlen batırıyor ve muazzam bir hatırlama süreci başlıyor. Binlerce sayfalık olağanüstü bir roman. Bizim de teknik altyapımız bunu andırdığı için ismimizi Madlen koyduk. Üç kurucuyuz. Ben uzun süredir, yedi yıldır yaklaşık çocuklarla binlerce saat vakit geçirme, kodlama dersleri verme, onlarla beraber büyüme fırsatı buldum. O yüzden kendimi çok şanslı hissediyorum. Bir yerde artık bunu ölçeklemem gerekiyor diye hissettim ve Mart ayında, baharın ilk günü iki bin yirmi dört yılında Madlen'i kurucu ortaklarımla birlikte kurdum. Problemi biliyoruz. Problem çocukların iyi eğitime erişimi, özel derse erişimi çok kısıtlı. İnternette inanılmaz bilgi kirliliği var. Çocuklar yapay zeka araçlarını kullanıyor ama bu araçlar halüsinasyon görüyor. Öğretmen tarafı çocukluğumdan beri belki, belki yüz küsür senedir olan problem, bir öğretmen vaktinin yarısını öğretime harcıyorsa yarısını da otomatize olabilecek işlere harcıyor. Ve hepimizin de hayatında en etkili öğretmenler tahtada o bilgiyi ezberleten değil de ilham veren, motive eden öğretmenler olduğu için biz bu sürenin daha da artmasını istiyoruz. Bir öğretmene ortalama haftada on yirmi saat kazandırdığımızda bir buçuk milyon öğretmen on beş milyon saat demek her hafta. İnanılmaz bir toplumsal etkisi olabileceği inancındayız. Çözümümüz öğrencilerin kendi hobilerine, ilgi alanlarına, müfredatına göre eğitilmiş bir yapay zeka, çocuklara doğrudan yanıtı vermeyen, onu doğru yola ulaştırmaya çalışan bir yapay zeka. Aslında süreci öğretmeye çalışan bir yapay zeka. Ee, öğretmen tarafında bir co-pilot, öğretmenin otomatize olabilecek her işini, her işini, ekstra anlam katmayan her işini ortadan kaldırmak istiyoruz. Bunu Madlen yapsın. Siz çocuklarla asıl önemli olana odaklanın, öğrencilere odaklanın demek istiyoruz. Burada bazı örneklerimiz var yaptığımız. Mevcut yapay zeka araçlarını video yaratmak, görsel yaratmak, pedagojik olarak en uygun biçimde nasıl sunabilirsek, yani öğretmenlerin de yapay zeka okuryazarlığını artıracak nasıl bir yol izleyebilirsek, Madlen platformu öyle gidiyor. Ee, kısaca Mart'ta kurulduk. Ee, bir melek yatırım turumuz oldu. E, ardından pilotlara başladık hızlı bir biçimde. E, Haziran ayında İş Bankası kohortuna çıkma fırsatımız oldu. Çok teşekkür ederiz. İş Bankası bize yatırım yapmaya uygun gördü. Sonrasında pilotlarımız başladı. Türkiye'nin en öncü, en önemli eğitim kurumlarıyla. Türk Eğitim Derneği, T E D ile kırk dört bin öğrenci.
Diğer e, Vizyon Koleji, Işık Okulları, Işık Okulları yaklaşık yüz elli senelik bir okul. Ardından Kasım ayında öğretmenler için saptadığımız problemi bizzat aynı şekilde akademisyenlerin de yaşadığını e, sahadan geri bildirim alarak öğrendik ve Kapadokya Üniversitesi ile bir projeye başladık. Aralık ayında bir tohum yatırımı e, alma fırsatımız oldu. Bu sefer uluslararası yatırımcılar da katıldı. Çünkü problem her yerde aynı. Hindistan'da da aynı, Dubai'de de aynı, İstanbul'da da aynı, Kars'ta da aynı. Mart ayında hedefimiz iki yüz binden fazla öğrenciye ulaşmak. iki yüz binden fazla öğrencinin artık eğitim yolculuğunda yalnız olmamız. Bunu insan gücüyle yapmamız mümkün değil. Bunu ancak ve ancak üstün, olağanüstü bir teknoloji yedi yirmi dört, akşam on birde de sabah yedide de bıkmadan sonsuz sabırlı biçimde çocuğun sorularını yanıtlayacak bir teknolojiyle yapabiliriz. Hedefimiz bu. Bu süreçte ilk günden beri A W S'te çalışma fırsatımız oldu. Ölçeklenirken, dokuz aylık yolculuğa bunları sığdırırken her zaman kafamız rahattı. Çünkü biz ölçeklenirken A W S de arka planda bizle beraber ölçekleniyordu aslında. Cömertlikleri için de çok teşekkür edeyim. Bu şekilde dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Burada olmak çok güzel. Her çocuk potansiyelinin doruk noktasına ulaşana kadar durmayı düşünmüyoruz. Çok teşekkürler dinlediğiniz için.